Değerli eczacılarım ve bu video özelinde değerli diş hekimi arkadaşlarım, herkese merhaba. Arkadaşlar ben genellikle sizlere bildiğim, araştırdığım, öğrendiğim konularda bilgilendirme videoları çekiyorum. Bu videoda arkadaşlar bilmediğim bir şeyi size sormak istiyorum aslında. Yani anlamadığım, kafama yatmayan, ya bu niye böyle oluyor? Matematiksel veriler, maddi ve somut deliller bu işi sonucunu böyle olmamalı gösterirken bu iş niye böyle oluyor diye aslında sizle konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz diş hekimi arkadaşlarla biz eczacı meslek grubu, ikimiz iki meslek grubu dün bir Twitter'da bir etkinlik yaptık. Duyuru etkinliği yaptık. İşsiz, atanamayan diş hekimi ve eczacı arkadaşlar için ses çıkarmaya çalıştık. Şimdi ben bunu dünden beri düşünüyorum kendi kafamda ve böyle kısa bir video çekeyim, sizle bu konuyu konuşayım istiyorum. Şimdi ben arkadaşlar hep şunu söylüyorum. Kamuya daha fazla eczacı ihtiyacı var. Kamuya daha fazla diş hekimi ihtiyacı var diyorum. Bunu söylerken bir mesleki şovenizm üzerinden söylemiyorum. Bunu söylememdeki sebep şu. Gerçekten ihtiyaç var. Yani bakın ben birçok arkadaş, beni takip eden arkadaş biliyor. Aynı zamanda siyaset bilimi ve kamu yönetimi öğrencisiyim. Benim normalde devlete bakış açım şu arkadaşlar. Biraz daha liberal bakıyorum. Daha küçük devlet, daha az personel çalıştıran devlet, liyakatlı ve ehliyetli olmak şartıyla daha çok özelleştirilmiş devlet. Yani kurumlar özelinde söylüyorum. Ve bir yerde çok çalışan var diye devlet kurumunda orada işler hızlı ilerlemiyor. Bunu hem bir devlet memuru mantığıyla söylüyorum, gördüğüm tecrübelerle, hem de bir hani siyaset bilimi ve kamu yönetiminde biraz okumaya yazmaya çalışan birisi olarak söylüyorum. Ama diş hekimi ve eczacıları ya da hekimleri, zaten hekimlerin atamasında bir sıkıntı yok. Niye bu iki meslek grubunu ayırıyorum? Yani sağlık profesyonellerini söyleyeyim. Bugün bu videoyu izleyen hangi arkadaşım olursa olsun gitsin baksın hangi diş hekimine 15 günden, 3 haftadan, 1 aydan önce randevu alınıyor. Hangi ilde? Örnek vereyim, Hakkari Yüksekova, İşte Amasya Suluova, Çorum Kargı, Konya Ilgın, hangi ilde? Balıkesir Susurluk hangi ilde? Yani bırakın İstanbul, Ankara gibi milyonları aşmış nüfusu, küçük illerde bile alamıyoruz. Çünkü yok arkadaşlar. Yani benim kamu eczacılığı sürecinde de gördüğüm bu tecrübe bu. Şimdi diyorum ki ihtiyaç gerçekten var. Yani eczacılara da ihtiyaç var. Bunu görüyorum. Şimdi birazdan bu meslek gruplarının kamuya verdiği yararı anlatmaya çalışacağım. Yapmış oldukları faydayı anlatmaya çalışacağım ama şimdi anlamadığım diğer şey şu. Yaklaşık 4 yıldır kamu eczacısı olarak çalışıyorum. Değerli meslek büyüklerimle, abilerimle, hekim abilerle, diş hekimi hekim abilerle konuşuyoruz. Ya bir hastaneye göz açıp kapayıncaya kadar, bunu bu arada örnek olsun diye veriyorum. Herhangi farklı bir meslek grubuyla alakalı bir sıkıntım yok. Ya göz açıp kapayıncaya kadar şak şuk bir şeyler oluyor. Görüyorum. 15 tane güvenlik görevlisi alınıyor.
Ya bir şeyler oluyor, bir bakıyorum işte 40 tane tıbbi sekreter atanıyor. Bu arada o meslek gruplarını hedef almak için söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Ama söylemek istediğim şey şu. Bu diş hekimi ve eczacı niye alınmıyor? Amacım onlar alınmasın, bunlar alınsın gibi bir yerden söylemiyorum. Böyle bir yerden konuşmuyorum ama bir eczacı olarak söyleyeyim. Gerçekten kamunun diş hekimine ihtiyacı var. Yani bunu ilkokula giden çocuk da görüyor. Ve ha diyeceksiniz ki ya maddi durumlar. İyi de 15 tane 20 tane güvenlik görevlisi alınıyor. Diş hekimi aralarındaki maaş farkı 10 kat değil ki. Aralarındaki maaş farkı 20 kat değil ki. 2 kat, 2 kat bile değil, 1,5 kat. Belki o kadar bile yok. Yani hani diş hekimi arkadaşların kazanç maaşları hakkında bir bilgi sahibi değilim ama aşağı yukarı kamuda işte hakim, savcı, kaymakam, uzman doktor değilseniz aşağı yukarı 3 aşağı 5 yukarı işte 10.000 TL'ye kadar aşağı yukarı herkes aynı maaş alıyor zaten. Ya amaç paraysadan bahsediyorum, ekonomi ise. Bir bakıyorsunuz hastanelerde yığınla farklı meslek grupları var <clears throat> ama itinayla yani bu kadar mezun olmasa da alınması lazım. Ben arkadaşlara hep şunu söylüyorum. Diyorlar ki arkadaşlar işte 15 bin diş hekimi atama bekliyor. 20 bin eczacı atama bekliyor. 3 eczacı da atama beklese, 2 diş hekimi de atama beklese onların atanması lazım. Kamunun gerçek manada buna ihtiyacı var. Yani özel sektörle çözülmüyor bu iş. Yani ben hep şunu söylüyorum. Kamu otoritesi, devlet otoritesi, kamu bürokrasisi, Türk devleti sağlıklı bir sağlık sistemi istiyorsa, güçlü bir sağlık sistemi istiyorsa, başarılı bir sağlık sistemi istiyorsa eczacı ve diş hekimi atamak zorunda arkadaşlar. Bu yani bunu bir vatandaş gözüyle de söylüyorum. Bir siyaset bilimi kamu yönetimi öğrencisi gözüyle söylüyorum. Biraz önce ifade ettiğim gibi bana kalsa benim düşüncem şu. Bir devlet kurumunda fazla kişilerin istihdam ediliyor olması, bir eczanede 5 kişi yeterken, 5 eczacı yeterken 50 eczacı olması orada işlerin hızlı yürüdüğü anlamına gelmiyor. Kamuda az çok görev yapmış herkes bunu bilir. Yani nerede çokluk orada sıkıntı aslında bir anlamda. Kişi sayısı arttıkça işin yapılma hızı da azalıyor. Ama burada hiç yok. Yani birçok hastaneye ben bakıyorum. Yani diş hekimi arkadaşlarım var, hekim arkadaşlarım var, eczacı arkadaşlarım var. Birinci derecede konuştukları, ciddi manada söylüyorum bunu. Yani benim kendi deneyimlerimden. Ya abi bizim hastanede diş hekimi yok. Ya bir diş hekimi randevusu alamıyoruz. Hekim arkadaşlardan ben bunu duyuyorum. Ya diş hekimine randevu alamıyoruz. Özel sektörde de sıkıntı. Zaten hani özel sektördeki süreçler içerisinde hani emek sömürüsü, insanların alın terinin 5 yıllık fakülte mezunu olmuş bir diş hekiminin emeğinin asgari ücretin altında sömürülmeye çalışması vesaire vesaire. Onlar özel sektörün sıkıntıları ve sorunları. Ama biz kamuya baktığımız zaman bunları çözme noktasında irade ortaya koyuyoruz. Ya ben şöyle düşünüyorum kendi adıma. Bu benim kendi düşüncem.
Biz Twitter gündemi yaratıyoruz. İşte Facebook'ta, YouTube'da, Instagram'da ne aklınıza gelen tüm sosyal medyalarda gündem yaratıyoruz. Ama bence yani bunun bir faydası olmuyor. Niye olmuyor biliyor musunuz arkadaşlar? Kamu otoritesi veya siyasi otorite biraz bence şöyle bakıyor olaya. Ya ben buradan bu ses ne kadar güçlü geliyor diyor bakıyor. Yoksa bilmiyor anlamına gelmiyor. Yani sosyal medyada bir kamuoyu oluşturmaya çalışıyoruz. Ama bu zaten biliyor yapan. Mesela yok bunu bilmiyor mu? Atıyorum gereksiz fakülte açılımı. Ya da Sağlık Bakanlığı bu kadar diş hekiminin atanmadığını, eczacının atanmadığını, atanması gerektiğini, sağlık kurum ve kuruluşlarının bu diş hekimi ve eczacı sağlıkçılara ihtiyacı olduğunu bilmiyor mu? Biliyor. Bunun Facebook, Twitter gündemleriyle oluşturmaktan öte bence siyasi bir baskı lazım. Bürokratik bir baskı lazım. Maalesef ki diş hekimi arkadaşların da kamuda sayısı zannediyorum 10.000 kadar bile yok herhalde. Yani yanlışsam arkadaşlar zaten videonun altında düzeltir. Bizim eczacılar da zaten 6500 kişiyi sahipsiziz zaten kamuda. Kimse bir ses çıkartan, aksiyon alan, refleks gösteren, mücadele eden bir kimse yok. Ama bireysel böyle diş hekimi arkadaşlarla, eczacı arkadaşlarla bireysel ses çıkartmaya çalışıyoruz. Ez cümle şu. Merak ediyorum. Her meslek grubuna kamuda atama var da, Sağlık Bakanlığı özelinde söylüyorum. Diğer kurumları bilmiyorum. Hadsizlik olur, yanlış bilgilendirme olur. Ama Sağlık Bakanlığı'nda her bir sürü diğer meslek gruplarına atama var da 39 farklı sağlık profesyoneli var. Sağlık meslek grubu var. Stratejik personel olan eczacı ve diş hekimine niye atama yok? Ya ben bir veride okumuştum arkadaşlar. Şimdi hatırlamıyorum. Bir hastanenin, orta ölçekli bir hastanenin döner sermayesinin %22'si ya da %24'ü olması lazım. Eczaneden geçiyor. Bakın miat kontrolü, stok kontrolü, devlet malzeme ofislerinin süreçlerinin takibi, sarf malzemenin takibi, diyaliz solüsyonunun takibi, fatura girmesi, ilacın takibi, ilacın stoğu, yönetim organizasyonu. Bunların hepsi eczacı yapması lazım. Yani yapması lazım derken sarf malzemesine eczacılar baksın anlamda söylemiyorum. Kamudaki arkadaşlarla yanlış anlaşılmayayım. Ama bunları yapıyorsa, bunlar eczacı yapmak için böyle bir yükümlülük ortaya konuyorsa 2 eczacı yetmez. 3 eczacı, 4 eczacı, 5 eczacı lazım. Yani hastanelerin ölçeklerine göre, yatak sayısına göre bu belirleniyor. Ama bence biraz da arkadaşlar reçete edilen, order edilen reçete sayısına bakmak lazım arkadaşlar. Yatan kalkan hasta sayısına bakmak lazım. Acile başvuran hasta sayısına bakmak lazım arkadaşlar. Yapılan ameliyat sayısına bakmak lazım ki eczacı kamuya atamasının artırılması lazım diye söylüyorum. Ben anlamıyorum. Yani aynı hastanede bir bakıyorsun hop şu kadar güvenlik görevlisi alımı yapıldı. Hop bu kadar temizlik görevlisi alımı yapıldı. Yapılsın. Hastanelerimiz pırıl pırıl olsun. Sağlıkta şiddetin önüne geçilsin. Ama ben kendi adıma Yani randevu alamayan diş hekimleri, yani vatandaş diş hekimi istiyor ama diş hekimi ataması yapılmıyor. Ama biz bunu gündemimizde bulundurmaya devam edeceğiz. Ben de bunu tarihi bir kayıt olarak aslında bu videoyu çektim. Anlamıyorum yani neden, yani niye yapılmaz? Ha dersiniz ki ya kardeşim kamunun doluluk oranı var. Buna gerek yok. Biz bunu istemiyoruz. Ya da işte atıyorum diş sağlığı ve hastalığı noktasında vatandaş özel sektöre yöneliyor. Kamuda bu konuda çok bir talep yok derseniz eyvallah. Ya da eczacı noktasında bakarsınız dersiniz ki benim kamuda işte 2000 hastanem var. Bu hastanelerin 2000'inde de en az bir adet olmak üzere eczacı var. Ben o yüzden alım yapmıyorum dersiniz. Yani bir adetten kastım hiç olmayanları aslında burada ironi yapmak istiyorum. Ama ilginç bir şekilde, anlamadığım bir şekilde süreç burada. Yani belki bizim bilgi eksikliğimizdir. Yani bürokrasi noktasında belki bizim cahilliğimizdir. Bizim bilgi eksikliğimizdir ama ben bu videonun altına diş hekimi arkadaşlar da, eczacı arkadaşlar da görüşlerini, fikirlerini, videoya dair eleştirilerini bekliyorum. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yani ben ilginç bir şekilde anlamıyorum ya. Gerçekten hani bu videoya dair dedim ya, hep size videonun başında gördüklerimi, bildiklerimi, öğrendiklerimi, duyduklarımı anlatmaya çalışıyorum. Okuduklarımı anlatmaya çalışıyorum. İlaç, eczacılık, halk sağlığı anlamında. Ama bu videoda gerçekten anlamadığım bir şeyi anlatmaya çalıştım size. Yani anlamadığım bir şeyi ifade etmeye çalıştım. Dediğim gibi soru, görüş, eleştiri ve fikirlerinizi videonun altına yorum olarak bırakıyorum. Bürokratik anlamda ve siyasi anlamda arkadaşlar güçlü olmak zorundayız. Kamu bürokrasisinde güçlü yerlerde eczacıların olması, diş hekimlerinin olması gerekiyor arkadaşlar. Hekimlerin olması gerekiyor. Sağlık Bakanlığı üzerinde söylemiyorum. Farklı kurum ve kuruluşlarda da bunu söylüyorum arkadaşlar ki biliyorsunuz bizim ülkemizde hani biraz diğer ülkelerde de bu muhakkak böyledir. Biraz sesimizin yüksek çıkması gerekiyor. Mücadelemizin yüksek tondan seyretmesi gerekiyor. Hak arayışımızın, emek mücadelesinin biraz daha yüksek olması gerektiğini düşünüyorum. Beni dinleme nezaketi gösterdiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yorumlarda buluşalım. Görüşmek üzere arkadaşlar.